Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Kayseri yağlaması yapacağım. Öncelikle hamur malzemesini sayıyorum. Ben 4,5 su bardağı un ölçtüm. Bardak ölçüm 200 milimlik. Öncelikle 2 su bardağı su, yarım yaş maya, isterseniz bir paket instant maya da kullanabilirsiniz. Ve bir tatlı kaşığı tuz. Şimdi hamurumu yoğurmaya geçiyorum arkadaşlar. Bezelerimi yaptım, bitirdim. 12 adet. Şimdi bir 10 dakika dinlenmeye bırakacağım. Üzerine bir temiz bez örtüyorum.
Evet arkadaşlar, hamurum 10 dakika dinlendi. Şimdi açımına geçiyorum. Bir servis tabağı büyüklüğünde açacağım. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, lavaşlarımı pişiriyorum. Kurumaması için bir bezin arasına koyacağım. Ondan sonra diğer iç malzemesine geçip güzelce kavuracağım. Bunlar da bir kenarda soğuyacaklar, kurumayacaklar. Görüyorsunuz nasıl kabarıyor. Sizlerin de yapmasını tavsiye ederim. Eminim sizler de beğeneceksinizdir.
Evet arkadaşlar, yarım çay bardağı sıvı yağ döktüm. Bir yemek kaşığı tereyağı koydum. Şimdi malzemeleri kavurmaya geçiyorum. 2 adet ince kıyılmış soğanım var. Şöyle ilave ediyorum. 3-4 adet sivri biberim var. Onları da ilave ediyorum. Soğanla biberi güzelce kavuruyorum. 3 adet domates rendeledim. 500 gram kavrulmuş benim kıymam vardı. Onu ilave edeceğim. 3 diş sarımsak rendeledim. 1 tatlı kaşığı tuz ilave edeceğim.
Arkadaşlar soğanım ve biberim güzelce kavruldu. Şimdi kıymasını ilave ediyorum. Salçasını ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı. Karıştırıyorum güzelce. Arkadaşlar salçamı da güzelce kavurdum. Şimdi domatesini ilave edeceğim. Ve sarımsağını ilave edeceğim. Tekrar güzelce karıştırıyorum. Şimdi arkadaşlar baharatlarını koyacağım. Bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber ve bir tatlı kaşığı da kimyon ilave ediyorum. Tekrar güzelce karıştırıyorum. Şimdi biraz sulu olması için ben bir çay bardağı sıcak su ilave edeceğim ve kaynamaya bırakacağım. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi bir lavaş, bir kıyma koyarak devam edeceğim. Şu şekilde koyuyorum. Üzerine şöyle bir yemek kaşığı kıymalı sostan koyuyorum. Şöyle güzelce yayıyorum. Tekrar lavaş koyuyorum. Tekrar iç malzemesini koyuyorum. Şöyle tekrar yayıyorum. Bu şekilde lavaşlarım bitinceye kadar devam ediyorum. Arkadaşlar yaptım ve bitirdim. Benim malzemelerim tam geldi. Şimdi kesiyorum. Evet, şimdi yoğurtla süsleyeceğim.
Maydanoz atıyorum.
Arkadaşlar, ben bu şekilde yoğurtla süsledim. Üzerine birazcık maydanoz attım. Şimdiden yapıp ve yiyecek olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.